Arkadaşlar, Kanatlar Alemi Samsun kanalından herkese kucak dolusu sevgiler. Güzel bir gündeyiz. Çünkü bugün bir çıkım var arkadaşlar. Daha doğrusu çıkım şu anda devam ediyor. Ben de dayanamadım. Hemen dedim kamerayı çalıştırayım. Sizlerle bu güzel görüntüleri paylaşayım. İlk çıkım anları her zaman güzeldir. Kim çıkıyor arkadaşlar? Tabii ki beç tavuğu arkadaşlar. Yavruları çıkmaya başladı. İçlerinde bir tane de çok değişik bir sürprizimiz var. Onu da şimdi zaten çok bekletmeyeceğim. Sizlerle paylaşacağım. Çiftlik, bazı kanatlarımız gidiyor, yeni, yenileri doğuyor, onları büyütüyoruz. Bu, bu düzeni arkadaşlar güzel bir şekilde idare etmeye çalışıyorum. Elimizdeki ırkların nesli koruyarak bir yandan da dostlara sahiplendirerek işimizin başında mücadelemizi veriyoruz. Vermeye de devam edeceğiz. Onun için önümüzdeki senenin damızlıkları, beç tavuklarımız arkadaşlar yavaş yavaş işte şu anda dokuz, iki daha on bir, on dört de burada yirmi beş tane arkadaşlar senenin damızlık beçleri büyüyor. Yenileri de arkasından geliyor mu? Geliyor. Yakında neler geldiğini sizlerle bol bol paylaşacağım. Şimdi buradayız. Gelelim. Haydi bakalım. Maviciler arkadaşlar, şu an iki yumurta var. Mavicilerin yumurtasını almıyorum. Buraya kimi getirdim bakın. Arkadaşlar Isabel Ligol'ün tavuğuyla horozunu getirdim. Çünkü yeni çıkan beçleri anneleriyle birlikte aşağıdaki kümese koyacağım dostlar. Evet. Dırırırın. Kız. Bir şey yakalanma. Vay. Vay benim tatlı kızım, kafayı da çıkartıyorlar oradan. Şunlara bakın. Şunlara bakın ne kadar tatlı maşallah. Arkadaşlar. Durun bakalım şimdi. Arkadaşlar buradayım. Şimdi kimler var burada? Ay ay ay. Küçük sürpriz arkadaşlar bakın. Fark edecek misiniz küçük sürprizi? Bize de nasıl böyle böyle uyuşuk uyuşuk bakıyor. Bu küçük sürpriz <laughs> gözü kafayı bak. Arkadaşlar ortadaki beyaz çıktı arkadaşlar yine. Sizlere videolarda paylaşamadım. İki tane beyaz beş tavuğumu yavrumuz ölmüştü. Zayıf kalmıştı onlar. Dördü çok sağlıklı. Burada da şu anda bir tane daha beyaz çıktı. İnşallah bunu da yaşatabiliriz. Şunlara bakın ya.
Şimdi, şimdi ben arkadaşlar onu kaldıracağım. Valla nerede kesildi bilmiyorum. Dostlar telefona vurdu. Bakarız nerede kesildiğini ama bir tane yumurtayı ben çıkarttım. Kafası dışarıdaydı. Görmüş olduğunuz gibi. O işte annenin kucağı işte böyle bir şey. Ana kucağı boşuna demiyoruz. Şuna bak ya, yeni yavru. Altında da bir, iki, üç, dört, dört veya beş tane daha yumurta var. Şu an on tane beç tavuğu yavrusu çıktı dostlar. Diğerleri de elbet çıkacaktır. Yavaş.
Evet arkadaşlar, biraz dedim sizlere de izleteyim. Çıkım devam ediyor. Buraya da bir tane daha gurk getiririz elbet. Gurk yerimiz bir tane daha var. Şu anda bir taneye yardım ettim. dokuz taneydi, on tane oldular. Altta beş tane daha yumurta var. Bakalım onlardan kaç tane çıkar. Yarın sabah da arkadaşlar bu aşağıdaki en dipteki sondan üçüncü odaya da beş tavuğumuzun beş tavuğu yavrularını ve Hint anneyi yerleştiririz. O da orada büyütmeye başlar. Kış ayında buradaki on altı kümesin ilk baştaki amacı şey olacak arkadaşlar. Yavrularını büyüten anneler. Burası böyle. Çünkü çok güzel, sağlıklı büyüyorlar. Çok ölüm olmuyor. Onun için. Ama burayı yani e, topraklı temizlesem mi temizlemesem mi kararsızım. Toprakta da bir şey olur mu? Bir bakalım, İsmail abiyle konuşalım, ona göre, duruma göre olmadı. Bu alanı bir temizleyeceğiz ama burası açık kalacak dostlar. Hintlerimiz dostlar. Bunlar da annesiyle beş tane. iki tanesini sahiplendirmiştik. Bunlar da görmüş olduğunuz gibi böyle büyüyorlar. Bugün de e, beç tavuğu ve arkadaşlar normal tavuk yumurtası şey yaptım. Haşladım. Bütün civciv gruplarına verdim. Şöyle göstereyim. Bütün civciv gruplarına arkadaşlar beç tavuğu yumurtası ve normal tavuk yumurtası haşlayıp verdim. Bunlar da güzel kanlar. Bunları da büyütüyoruz. Aralardan çıkacak olan, yakın zamanda yine çıkacak olan da Hintlerimiz olacaktır. Başka başka değişik değişik civcivlerimiz de çıkacak. Hepinize bol bol sürprizler yapacağız. Bugün de onlardan biriydi. Bugün günlerden arkadaşlar çıkım günü. Müthiş beç yavrusu çıkımı. Bundan sonraki yavruları hep kendime tutuyorum zaten. Bir grup çıkımı bekliyorum. O grup çıkımından belki biraz sahiplendirebilirim duruma göre. Ama belki de sahiplendirmeyebilirim. O anki durumuma bağlı arkadaşlar. Herkese buradan selamlar, saygılar. Arkadaşlar çekmiş olduğumuz videoları beğenmeyi, abone olmayı ve yorum atmayı lütfen unutmayınız. Güncel videolardan haberdar olmak istiyorsanız bildirim zilini açın lütfen. Videolarım genellikle sabah saat sekiz, akşam on dokuz gibi arkadaşlar yayınlıyorum. Bazen dokuz, yani yediden sonraya sarkabiliyor. Bazen sekiz, sekiz buçuk olabiliyor. O yani internetin durumu, yükleme durumuna göre değişebiliyor arkadaşlar. Bazen aksaklık olur ama siz yine şunu bilin. Sabah sekizde gelmezse akşam on dokuzda kesin gelir. Herkese selamlar, saygılar. Herkes Allah'a emanet olsun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hepiniz sağ olun, var olun.
Duman. Duman. Gel. Gel Duman gel.